Ünlü şarkıcı Ebru Polat hayranı ile evlenmeye karar verdi. Şarkıcı Ebru Polat bugün Instagram hesabından yaptığı paylaşımda hak yoluna döndük diyerek hayranı ile evlilik kararı aldığını ve yakın zamanda nikah masasına oturacağını söyledi. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım ve çıkışlarla gündemden düşmeyen Ebru Polat, maddi durumun hiçbir öneminin olmadığını belirterek hayranımla evleniyorum, yakında sizinle tanıştıracağım dedi. Ebru Polat, benim için para pul vesaire önemli değil. Önemli olan beni seven, sayan, değer veren dürüst bir insan olması ifadelerini kullandı ve en yakın zamanda hayranıyla evleneceğinin açıklamasını yaptı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.